Merak ettik sizi.
Ee, ben ağladığını duyunca...
Yakışıyor kucağınıza. Çocukları seviyorsunuz.
Kim sevmez?
Benim aram pek iyi değildir. Belki kendi çocuğum olursa ancak sizin bu ufaklığı kucakladığınız gibi ben de.
E, içgüdü işte. Daha fazla merak ettirmeyelim.
Evet.
Bir daha bana karşı çıkacak mısın ha? Çıkacak mısın? Ne oluyor ya? Yapma!
Ah, affedersiniz, korkutmak istemedim.
Ben e, daha e, oturuyorsunuz sanmıştım.
Siz ayrıldığınıza göre burada bulunmam için bir neden kalmadı.
İşbirliğiniz için e, teşekkür ederim.
Evet. Sizi evinize bırakabilirim.
Evime?
Ya da otelinize mi demeliydim?
Aa, hayır, e, yani evet, e, otelde kalıyorum.
Bir yanıt vermediniz hala.
Hangi konuda?
Siz iyi misiniz?
E, evet, e, aslında pek değilim.
Lütfen. İzin verin, otelinize kadar ben bırakayım sizi.
Hiç gerek yok. Arabam var. İyi geceler.
Efendim? Evet, Mithat Demircan benim. Evet, o okulun kurucusu babam. Ne? Ne zaman? Bekçinin sağlık durumu nasıl peki?
Ne demek bekçi öldürdüm ha? Ne demek bekçi öldürdüm?
Sen yaptırınca sorun yok. Canımı kurtarmak için öldürünce?
Canını kurtarmak için adamı bayıltabilirdin de.
Benim ne suçum var ya? Oraya gitmemi isteyen sendin.
Ben sana araştırma yap dedim. Cinayet işle demedim.
Ölüp ölmediğinden emin değilim zaten.
Niye öldürdüm deyip beni buralara getiriyorsun o zaman?
Otele dönemem. Bana para lazım.
Niçin para verecekmişim? Her işi yüzüne gözüne bulaştırdığın için mi?
Adam az kalsın haklıyordu beni.
Yakalanmasaydın.
Bu ne ya? Bütün pis işlerine ben koşuyorum. Her seferinde tetiği bana çektiriyorsun. Sen sarayında yeni kocanla gününü gün ederken ölümlerden dönen benim.
Sakin ol.
Olmazsam ne olur? Benim kaybedecek tek şeyim var. Hayatım. Ona da hayat denirse tabii.
Kendine gelince konuşuruz.
Yok öyle. Artık ne yapacağıma sen karar veremeyeceksin.
Bak sen. Havlayan köpek ısırmaz.
Yüklü bir çek kesme de gör bakalım ısırıyor muyum, ısırmıyor muyum?
En az benim kadar suçlusun. Hatta benden fazla. Dediğin gibi azmettirmiş olabilirim ama tetiği sen çektin. Buraya kadar. Artık seni tanımıyorum.
Doğru, tanımıyorsun. Çünkü neler yapabileceğimi bilmiyorsun daha. Tehditlerin bana sökmez, tamam mı? Ayağıma gelip yalvaracaksın.
Sevgili Hüseyin, onca mesafeye rağmen nasıl bu kadar yakın olabildiğimizi anlayamıyorum. Ağlarken bana uzattığın şefkatli omzu da aramasam, gölgem olup yanımdan ayrılmadığını düşüneceğim. Feyza'nın evinden ayrılıp bir otele yerleştim. Şairin de dediği gibi yalnızlık paylaşılmıyor. Yine de varlığın bana güç veriyor. Sağ ol.
Kendi ülkemde bir suçlu, bir kaçak gibi yaşamanın ne büyük bir acı olduğunu anlatamam. Gerek de yok. Duyduğunu biliyorum. Bir avukatla görüştüm. Hayatıma, Atum'a ve kızıma kavuşabilmek için mücadeleme Salma Anuar kimliğiyle devam etmekten başka çıkışım olmadığını öğrendim. Senin anlayacağın Sahra Evliyagil tarihe karıştı artık. Başka bir deyişle Salma benim hem özgürlüğüm hem de esaretim oldu. Fırsat buldukça bana yaz lütfen. Seni bir çocuk gibi özleyen Salma Anuar.
Bekçinin durumunda bir değişiklik oldu mu peki?
Maalesef hala yoğun bakımda.
Polis ne diyor?
Parmak izi bulamadılar. Savcı araştırmaya devam ediyor. Görgü tanığı olup olmadığına bakıyorlar.
Hırsızlık mı?
Tam olarak değil.
Nasıl yani?
Arşive girmiş. Bir şey arıyordu herhalde. Bu yüzden yurt dışındaki şirketiniz üzerinden size ulaştık. Önemli bulmasak o saate rahatsız etmezdik.
Sorun değil. Arşive mi indi dediniz?
Belki tesadüf. Henüz bilmiyoruz. Bekçi komada olduğundan ifadesi alınamadı.
E?
Arşiv odasında kan izlerinin yanı sıra sizin dosyanız da vardı.
Benim dosyam mı?
Hı hı.
Bir hırsızın benim dosyamla ne ilişkisi olabilir ki? Tabii arşive giren kişi hırsız değilse... Hala ziyaretçi defteri tutuluyor mu?
Evet, yıllardır.
Görebilir miyim?
Polis incelemeye almadıysa. Buyurun. Şüphelendiğiniz biri mi var?
Bakacağız.
Nil Hanım, telefon size.
Kimmiş?
Lara'nın okul müdürü.
Alo.
Lara'nın okul müdürüyüm. Dün okulumuzda üzücü bir olay yaşandı.
Ya. Peki bekçi ölmüş mü? Neyse, geçmiş olsun.
O yüzden okul bir günlüğüne tatil edildi. Servisle gelmeyen öğrencilerin velilerine tek tek haber veriyoruz. Lara'yı eve aldırmanız mümkün mü?
Tabii tabii. Ya ben gelirim ya da aldırırım. Haber verdiğiniz için sağ olun. Size de.
Nil Hanım, arzu ederseniz Lara'yı okuldan ben alabilirim.
Gerek yok, ben alır gelirim. Sen evde İpek'le kal.
Nasıl isterseniz.
Feyza lütfen bakar mısın? Toplantıda dersin.
Buyurun Nil Hanım.
Hemen Sinan'ı ver bana. Ne demek toplantıda? Bu acil bir durum.
Acilmiş.
Nil, ne var, ne oldu?
Lara kayboldu Sinan.
Tamam, bekle sen, hemen geliyorum.
Ne olmuş?
Kızım kaybolmuş.
Ne?
Ben çıkıyorum.
Aman Allah'ım. İpek mi?
İyi misin?
Hemen birini aramalıyım. Belki yardım olur.
Polisi mi?
Şey, bir arkadaşımı. Şeyden. Ya sana ne canım?
Sinan?
Vaktim yok Mithat, sonra görüşürüz.
Hayrola?
Ah Sahra, lütfen yapmadım de.
Merhaba. Merhaba Feyza. Sinan'a rastladım biraz önce. Nesi var? Çok kötü görünüyordu.
Kızı kaybolmuş. Az önce Nil aradı.
Öyle mi? Çok kötü. Hangi kızı?
Bilmiyoruz. Aceleyle çıkınca...
Kaçırılma olabilir mi dersin?
Yok sanmam. Yani bilinmiyor. Siz Nihat Bey'in yanına bir uğrasanız iyi olur. Sinan Bey'in odasında. Şu diğer hissedar adayıyla ilgili ciddi incelemeler yapıyor da.
Tamam.
Peki sen Nil'in yakın arkadaşı mısın?
Hem de çok yakın. Öyle olmasam seni almaya beni yollar mıydı?
Benim de en yakın arkadaşım Aylin. Çok zekidir. Matematiği hep beş.
Hı. Nil de zekidir. Hem de çok.
Çok da iyi. Sana param bitince hep yardım ediyor değil mi? Bir keresinde sana para verirken görmüştüm ya.
Doğru. Bizi görmüştün. Aslında Nil bana önceden olan borçlarını ödüyor. Ben de ona az yardım etmedim.
O zaman sen de benim gibi onu çok seviyorsun.
O da seni çok seviyor.
Sana bir şey sorabilir miyim?
Zor ama zor olmasın.
Nil niye seninle gelmedi?
Siz Lara'nın nesi oluyorsunuz?
Nil Hanım'ın yanında çalışıyorum. Çocukların bakıcısıyım.
İsminiz?
Songül. Nil Hanım'ı arayıp sorabilirsiniz. Ben onun istediğini yapıyorum.
Biz de görevimizi yapıyoruz.
Merak etmeyin. Sorun yok.
Benim almamı istedi. Çünkü... Çünkü okulun yakınından geçiyordum.
Ama geç kalırsan beni merak ederler.
Nil benimle olduğunu biliyor ya. Biraz dolaşırsak bir şey söylemez. Hadi kalk.
Alo Feyza, neler oluyor?
Bir ulaşabilsem aynı şeyi sana soracaktım. İpek'i mi kaçırdın?
Hayır ben değilim. Az önce Mithat'tan öğrendim. Ama kaybolan İpek mi Lara mı bilmediğini söyledi.
Nil aradı. Sinan da aceleyle fırlayınca öğrenemedim. Ben de sandım ki...
Feyza, ne yap yap neler olduğunu öğrenip beni hemen ara lütfen. Şimdi kapatıyorum. Mithat beni bekliyor. Şüphelenmesin.
Dün geceki talihsiz olaydan sonra polis ekibi araştırma yapmak üzere...
Bana masal anlatmayın. Okulunuzda ne yaşandığı umurumda değil.
Nil sakin ol. Belki de Lara'nın kaybolmasıyla ilgisi vardır.
Evet, Lara şu an bir katille birlikte olabilir ve ben sakin olayım, öyle mi? Bizi aramadan nasıl bırakırsınız?
Bakın, çocukların hepsi ya servislere bindirildi ya da ailelerine teslim edildi. Sizinle telefonda görüşünce...
Ben size önünüze gelene çocuk verin demedim.
Ama aldırtabileceğinizi söylemiştiniz. Ben de sandım ki o kadın...
Dua edin. Çocuk emniyette olsun. Yoksa bu okulu başınıza yıkarım.
Neden bizzat gelip alacağını söylemedin onlara?
Ben belki şoföre... Allah'ım nereden bilebilirdi?
İnanamıyorum. Kim bu kadın?
Sinan, belki Ebru'dur. Bir arasan.
Belki.
Evet, annesinde olabilir. Rehberlik hocası onu özlemiş olabileceğinden bahsediyordu.
Ebru benim. Lara sende mi? Bilmem ki... Anlıyorum. Rahatsız ettiysem özür dilerim. Konuşturmadı beni. Sorumsuz kadın. Efendim Feyza. Hayır, bir gelişme yok. İpek değil Feyza. Kaybolan Lara.
Üzgünüm. Allah'ım ben nasıl böyle bir hata yaptım?
Kızıma bir şey olursa...
Olmayacak Sinan. Ona hiçbir şey olmayacak.
Gizemli bir yer, değil mi? Konumuza uygun olduğunu düşündüm.
Açık konuş. Seninle oyun oynayacak vaktim yok.
Çok yazık. Bana bulmaca hazırlamak için epey zaman harcamışsın. Ama üzgünüm, ben çözdüm bile.
Neden bahsediyorsun sen?
Parçaları birleştirdim. Şal, kayıp fotoğraf, gizlice girilen okul ve arşiv odasındaki yaralı bekçi.
Ee, bu tuhaf bulmacanın cevabı ben miyim?
Aslında bulmaca şaşırtmacalıydı değil mi? Oklar başka birini işaret ediyordu. O isimse başka birini.
Beni mi? Nasıl yani?
Soru. İki kadın bir otel odasında buluşup ne yapar? Dikkat et, bu bir fantezi değil.
Paranoyak olduğunu bilmiyordum.
Yanlış cevap. Eğer o bekçiye bir şey olursa, o zaman her ikiniz de benimle uğraştığınız o güne lanet edersiniz. Tabii hala hayattaysanız.
Demek Sinan Bey kısa bir süre içinde olsa çocuğunu kaybetmenin acısını yaşadı.
İnsan böyle bir duruma da şöyle dolu dolu oh olsun diyemiyor ki. Kooperatif de desteği verince günün finali Sinan ve Nil çifti zevkten dört köşe.
Tarafsız habercilik diye buna derim ben.
Ben savaş muhabiriyim kızım. Ee, neler konuştunuz Mithat Demircan'la?
Ah, açıkçası o adam beni tedirgin ediyor.
Neden? Ne yaptı?
Fazla üstüme geliyor, çok soru soruyor, sürekli etrafımda. Ay, bugün beni Fransız turistlerle konuşturmaya kalktı.
Ah, sen ne yaptın?
Tam fenalık geçirip bayılma numarası yapacaktım ki sen aradın.
Bence Mithat'ın bu kadar üzerine düşmesinin tek bir nedeni var. O da la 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 la.
<laughs> Bir bu eksikti.
<laughs>
Aslında Mithat ben Sahra'yken de böyleydi.
Affedersiniz. Bahçeye girmeme izin var mı?
Buyurun.
Merhaba.
Merhaba.
Yamaçtaki toprağın sahibi siz misiniz?
Evet.
Adım Mithat. Mithat Demircan.
Sahra Tara.
Bebek sizin değil mi?
Evet.
Belli. Annesi kadar göz kamaştırıcı.
Aslında güzel kadınlarla konuşmakta zorlanmam. Aksine zevk alırım. Ama siz aklımı öylesine karıştırıyorsunuz ki söyleyecek söz bile bulamıyorum. Bu insanın içine işleyen güzelliğin sırrı ne?
Mutluluk olmalı. Kocamın ve kızımın verdiği mutluluk.
Açmayacak mısınız?
Bilmem ki ben sadece çok çok yakınlarımdan hediye alırım.
Lütfen açın. Sizin için çok özel bir hediye.
Hadi açsana Sahra.
Pekala. Açayım öyleyse. Ah! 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 Bu, bu nasıl olur? Bu o heykel. Buna inanamıyorum. Nil, gördün mü?
Evet.
Ah! Bunu nereden buldunuz?
Hoş bir rastlantı oldu diyelim.
Ama imkansız.
Sizi mutlu ettiyse ne mutlu bana.
Niye bizi rahat bırakmıyorsunuz Mithat Demircan? Beni bırakıp şimdi kocama mı bulaştınız?
Size bu bayağı sözler hiç yakışmıyor.
Canımı fena halde sıkmaya başladığınızın farkında mısınız?
Sahra, eğer ben para koymazsam atom inişe geçer. Bense başka bir yerde yine üretim yapar ve bu kez size rakip olurum. Ama ben karşınızda değil yanınızda olmak istiyorum. Neden benimle işbirliğine karşı çıkıyorsunuz? Ben her şeyi sizin için yapıyorum. İnanın bana.
Bitti mi? Benim için bir tek şey yapmanızı istiyorum. Çekip gitmenizi.
Sahra, sana bir şey söylemek istiyorum.
Rica ederim bu daveti istismar etmeyin.
Ha,
Sizi sadece kocamın hatırı için davet ettim.
hayır, yanlış anladınız. Öyle bir şey değil. Ben seni uyarmak zorundayım.
Neden?
Nil, Nil için. Ona dikkat et lütfen.
O benim kardeşim. Nedir sizdeki bu takıntı? Kocama karşı uyarıyorsunuz, kardeşime karşı uyarıyorsunuz. Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz Allah aşkına?
Lütfen. Dikkatli ol. Seni çok kıskanıyor. Hastalık derecesinde.
Ne tuhaf. Zamanında seni onlara karşı uyarmış. Şimdi de intikamında senin yanında.
Sahra'nın yanında olmak isterken Salma'nın yanında.
Bana bak. Bu Salma Sahra'nın yerini almaya niyetli galiba.
Galiba ona alışmaya başlasan iyi olur.
Kimlik sahteciliği ağır bir suç olduğuna ve hayatıma ancak Salma Anwar olarak devam etmekten başka çarem olmadığına göre artık Sahra'yı geçmişe gömüyoruz Feyza.
Peki ama bu kimlikle Türkiye'de uzun süre kalman çok zor.
Bir, bir avukattan edindiğim bilgiye göre tek çözüm Türk uyruklu biriyle evlilik. Feyza, hayır. Annen resmen ölmüş olsa da en kısa zamanda gelip seni alacak kızım. Söz veriyorum.
Yemeği beğenmediniz mi?
Ee, sanırım tıkandım.
Yalnız yemekten nefret ederim. Buyurun böyle geçelim.
İyi olur. Kusura bakmayın.
Rica ederim.
Sizce Sinan Bey hisseleri bana verecek mi?
Bu biraz bana bağlı. Sinan hisse satışında benim onayımı almak zorunda.
Neden?
Çünkü şerh koyduğum takdirde gönlünün istediğine satma hakkına sahip değil.
Diğer talip için şerh koyacak mısınız peki?
İşte bu da size bağlı.
Bırak onu!
Hani korkmuyordun ha? Hani korkmuyordun?
Çekil diyorum sana.
Paramı ver çekileyim.
Ona bir şey olursa...
Bitersin. Demek herkesin zayıf bir yanı varmış.
Benim zayıf yanım senin sonun olur ama.
Allah Allah! Nasıl olacak o?
Cinayet işleyip tekrar kodesi mi boylamak istiyorsun sen?
Benim yaptığımı nereden bilecekler?
Sinan seni biliyor.
O kadar salak olamaz.
Asıl bunu yapmayacak kadar salak olmamı bekleyemezsin.
Sana inanmıyorum.
Sen bilirsin. Yaşa ve gör o zaman.
Sahra'yı öldürdüğümüzü de mi?
Bilmesi gerektiği kadarını.
Bu ne demek şimdi be?
Şu demek. Eğer bana ya da ailemden birine bir zarar gelirse aranan ilk kişi sen olacaksın.
Ama benim elimde deliller var.
Kullan o zaman. Unutma ki biz ortaktık. Ve ben seni temiz çalıştığın için seçtim. Kendine iyice bir bak be. Kendine iyice bir bak. Ne kadına ne bir insana benziyor musun? Bir adım bile yok. Bense koskoca Evliyagillerin kızı ve Sinan Tara'nın karısıyım. Güç hangimizde dersin ha?
Sen görürsün. Bu iş burada kalmaz kızım. Bu iş burada bitmez.
Bunda anlaşılmayacak bir şey yok Salma Hanım. Hisseleri almanızı sağlarım. Ancak tek bir şartla.
Nedir o?
Kime yardım edeceğimi bilmek istiyorum.
Bunu zaten biliyorsunuz.
Tabletin üstünde gerçekte ne yazdığını biliyorum. Aç yüzünü, orada gerçek beni göreceksin. Sözler ne diyor peki? Kendini zorlama. Çünkü Fransızca bilmiyorsun.
Evet, çünkü...
Arapça da bilmiyorsun.
Ama...
Bu durumda Faslı olduğuna inanmamı bekleyemezsin herhalde. Hele prenses olmana hiç. Kimsin sen?
Benden ne istiyorsun?
Yardım etmek.
Neyin karşılığında?
Bana gerçek yüzünü göster. Artık kaçacak yerin kalmadı. Aç yüzünü. Oradaki gerçek seni göreyim.